Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Murat hocam açacak. Şey yapacak. Bir kovanımıza bakacak. Murat hocam da yeni arıcılarımızdan.
Acemi arıcı hocam. <laughs>
Yani tecrübe kazanacaksınız hocam. Hiçbirimiz anamızın karnında öğrenmedik bunu. Tecrübelerle öğrendik. Yanlış yaptık, doğruyu bulduk.
Hocam tekrardan videoda da bana böyle bir şansı verdiğin için ayrıca teşekkür ederim.
Bu şekilde.
Yani gerçekten 2 seneden beri ben arıcılıkla ilgili birçok kitaplarını okudum, videolarını izledim.
Rica ederim hocam.
Bir sürü gruba üyeyim ama sonuç olarak bu iş
Evet. Sahada çok.
yani sahada öğrenilen bir şey.
Evet.
Uygulamadan yapılacak bir şey değil. Ben daha öncesinde hep böyle olayın teorik kısmını görmüştüm. Pratiğe bir türlü dökememiştim.
Evet.
İrfan hocama sağ olsun YouTube aracılığıyla bu açtığı sayfadan dolayı da teşekkür ederim ayrıca.
Rica ederim hocam.
Gerçekten burada işte usta bir arıcı olduğunu gösterdi bize. Şöyle ki uygulamalarının birçoğunu ben takip ettiğim zaman Muhsin Doğaroğlu hocamız var, profesör doktor. Onun birçok uygulamalarıyla aynı birebir örtüştüğünü gördüm birçok uygulamalarının. Onu da görünce zaten benim de böyle bir ustaya ihtiyacım vardı. Hani acaba bana yardımcı olabilir mi diye. Kendisine bir mesaj attım. Sağ olsun o da bana olumlu bir dönüş yaptı. Dedi hocam yani yardımcı oluruz ne demek diye. Ben de çok mutlu oldum gerçekten o dönüşü sağladığı için. Şimdi de işte 2 haftadan falan beri gelip İrfan hocamla beraber arılara bakıyoruz. İşte yeni yeni ben de bir şeyler öğrenmeye çalışacağım İrfan hocamın sayesinde inşallah. Sizler de hocamın kanalına gerçekten abone olursanız birçok bilgisinden faydalanabileceğinizi düşünüyorum.
İnşallah hocam.
Şimdi kovanımıza hocam istersen yavaş yavaş <laughs> gelelim.
Sağ olun hocam. Evet.
Şimdi şu demire gerek var mı bilmiyorum ama
Şimdi hocam demiri gerek var tabi.
şöyle kısa tut demiştim geçen. Şöyle.
Evet. O şeyi alalım, şerbetli.
Şerbet. Tamam.
Öncelikle şerbetli alalım hocam. Yani peteğe zarar verecek, delecek, şey yapacak.
Tamam.
Bunlar hep 2020'nin anaları.
Evet hocam şimdi bunda
Hocam burada bir şey yok.
bir şey pek yok. Evet. Ha, şu kısımda biraz arı yoğunluğu var. Bilmiyorum tabi. Sen daha iyi bilirsin. Niye bu kadar yoğunluk var hocam? Bir şey yoksa. Ya şeyi kabartmaya mı çalışıyorlar? Peteği mi?
Tabii tabii hocam.
Tamam, anladım. Bunu bırakıyorum hocam o zaman.
Evet, onu bir köşeye doğru hocam.
Yavaş bir şekilde köşeye. Şu şekilde bırakıyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle yavaşça çeksek herhalde gelir ki geldi.
Ya eldivenle çalışmak da hakikaten dışarıdan göründüğü gibi değilmiş. Yani biraz insanı zorluyor. Evet, şimdi burada orta kısımda balları görüyoruz hocam net bir şekilde.
Evet hocam.
Parlıyor zaten ama onun haricinde günlük yumurta burada olur mu olmaz mı?
Yumurta. Şu olursa arı yoğunluğunun olduğu bölgelerde olur hocam.
Ha, yoğunluğunu, ha.
Ha, şuralar.
Ama oralarda hocam şöyle baktığım zaman hep bal görüyorum.
Bal var, evet.
Evet, bal görüyorum. Şu diğer tarafa bir bakalım şöylece.
Öbür arka tarafta olabilir. Bak buralarda kapalı gözler var.
Evet. Ha, evet. Şimdi larvalar var.
Larvalar var.
Aynen ya. Evet bak larvaları sürekli hocam videolarda görüyordum ama yani bu larva olayını bu kadar net şu kısım hele hocam bak net bir şekilde görünüyor.
Evet.
Daha sola doğru.
Evet, şurada.
Şuralarda yani.
Ha, şuralarda.
Evet, daha oralar daha küçük.
Evet.
Birkaç günlük herhalde. Bir günlük mü oluyor, haftalık mı oluyor? Tam sen daha iyi bilirsin ama.
Bunlar
Evet, yani boy boy oluyor olduklarını görebiliyorum hocam. Ha evet, çok güzel.
10 ile 11 gün arası kapanır hocam.
Hı hı.
Kupa şekline döner. Kupaya döner yani.
Şimdi ana arıyla ilgili
Günlük gördün mü hocam?
günlük görmedim ama şey var hocam. O larva değil de pupa mı oluyor onun adı? Aa gördüm hocam, günlük de gördüm. Şimdi gördüm. Şuralarda var hocam bak.
Uç noktalarda vardır.
Şu kısımlarda gördüm hocam bak.
Ha.
İç taraflara.
Genelde hocam eğer buralarda larvalar varsa böyle yukarıya doğru çıkacağım.
Hı hı.
Buralarda, şu kenarlarda, buralarda vardır.
Ha. Evet. Evet. Şimdi hocam buralarda göremedim ama şuralarda günlük gördüm bak.
Evet, ben
Şuralara atmış hocam.
evet. Şöyle bir bakma hocam.
Bak hocam. Ana arı için.
Evet, tamam, gördüm.
Ana arıyı mı?
Yo, günlük yumurtayı gördüm.
Ha. Ha tamam. Şimdi bunu bırakıyorum hocam.
Ana arı da burada mı bilemiyorum.
Bakalım mı tekrardan? Şöyle.
Ya, günlüğü gördükten sonra hocam.
Günlüğü gördük hocam. Orası kesin. Yani ben ondan eminim.
Ana arıyı,
Çünkü o artık pupayla günlüğü ayırt edebildiğim için o net bir şekilde görünüyor.
evet.
C formu dediğimiz hocam. Şimdi bu anladığım kadarıyla.
Bu yatık olanlar var ya hocam, düz çizgi şeklinde.
Evet, aynen. Aynen.
Onun böyle hafif C'ye 3 günlük olan şekline diyoruz.
Aynen. Şimdi onlar da gördüm hocam. Onlar da var zaten aynı şekilde.
O da vardı.
Hı hı. Şimdi bunu
Şimdi bu tarafta daha fazla olması lazım.
şöyle dikkatlice alalım. Oo. Buraya çok güzel yavru atmış hocam ya.
Evet, kapalı bir alan.
Kapalı. Şimdi bunlar ne zaman çıkacak hocam? Var mı bir tarih?
Hocam şimdi bunlar eğer 11. gün kapandıysa 11, 10 gün sonra 10,5. Yani 10 ile 11. gün arası 10,5 böyle sırlanıyor, kapanıyor böyle. Pupa diyoruz bunlara.
11 günde mi kapanıyor? 11.
10 ile 11. gün arası 10, 10,5 öyle.
Tamam. Geri de çıkması açıl gene yani toplam 21 günü falan buluyor hocam.
İşte 10 ile 11 gün. 21 gün.
Tamam. Şimdi burada hocam ana pek ben mi göremedim acaba? Ama gerçi günlüğü gördük hocam. Onda bir sıkıntı yok.
Hocam günlüğü gördükten sonra
Şöyle çevireyim bir de. Bu tarafa bakalım.
evet.
Burada aynı şekilde bayağı bir kapalı alan var.
Şu ortalarda ne var hocam?
Ortalarda hocam çıkmış sanki. Aa, günlük var hocam.
Günlük vardır hocam.
Şimdi gördüm.
Heh.
Gördüm şimdi gördüm hocam. Hem de çok güzel günlük atmış.
Olduğu gibi orayı günlük atmıştır o.
Aynen öyle. Aynen öyle hocam. Çok güzel günlük atmış. Yani her delikte var şu anda hocam. Gördüm.
Şimdi arkadaşlar bakın. Olduğu gibi çıta, şöyle olduğu gibi yavru. Yani Adana öyle bir şey ki 53-54 derece geçen hafta. Hatta haberlere konu olmuş. Millet asfaltta yumurta diye artık sucuk pişirmeye başlamıştı. <laughs> Üstüne de yumurta kırmışlar. <laughs> Ekmek arası yapıp yemişler hocam. Gerçi biz yoktuk o sıcaklarda, yayladaydık.
Vallahi iyi, Allah çok iyi yapmışsın hocam. Dayanılacak gibi değildi yoksa.
Vallahi hocam felaket bir sıcak vardı.
Aynen.
O kovanın ahşaplarını kestiğim zaman resmen derler ya böyle suya kestim. Öyle bir şeydi.
Şöyle doğru dikkatlice. İşte bu eldiven olayına alışmamız gerekiyor biraz. Son çıtamıza da bakalım. Şöyle. Şu şekilde çekelim. Dikkatli bir şekilde. Oo. Bu biraz ağır da hocam aynı zamanda diğerlerine göre.
Hocam kapalı yavru, günlük yavru, larva vardır bunda büyük bir ihtimal.
Aynen. Larva gördüm hocam.
Evet.
Şuralarda görünüyor ama alt taraflarda ben elimde tuttuğum için gösteremedim. Biraz polen de basmış sanki. Şu kısımlar üst taraflara doğru bakacağım.
Polen de vardır hocam. Avuç taraflarda bal kemeri yapmış ama bunda biraz stok sıkıntısı var.
Evet. Hı hı.
Buna poşetle şerbet verebiliriz.
Aynen. Tamam.
Ana arıda bu çıtada olma olasılığı yüksek. Günlük yumurta bak hocam. Ana arıyı gördün mü? Burada.
Heh, şimdi gördüm.
Heh, gördün mü?
Bu Kafkas sanki böyle koyu bir arı.
Aynen öyle hocam.
Evet. Geziniyor.
Kafkas bu.
Herhalde yumurta atacak yer mi arıyor? Ne yapıyor? Bir şeyler <laughs> yapıyor ama.
İşte yumurtlayacak alan arıyor hocam.
Evet. Çok güzel bir ana gerçekten, evet.
Şimdi bu anayı gördüğümüz çıtayı çok o kadar sakin koyuyoruz ki hocam.
Evet, tamamdır. Şöyle o zaman şu şekilde
Anaya zarar gelmemesi için. Bir de duvar çıtası.
tamamdır. Hocam sen de şöyle bak. Herhalde bir sıkıntı olmadan. Biraz yanaştırayım mı yoksa böyle iyi mi? Yani yanaşıklığı nasıl duvara doğru?
Hocam bak şu kenardaki şeyleri görüyor musun?
Evet.
Mumları.
Hı hı.
Onlarla örtüşsün.
Az daha itekleyeceğiz o zaman.
Evet. Biraz daha hocam.
İyi midir?
Tamam.
Evet. Şunları da aynı şekilde itekleyeceğim.
Evet hocam. Yanaştıracağız onları da.
Şöyle. Tahtalar şu çılar birbirine değdi mi herhalde?
Tabii.
Oldu gibi.
Değecek hocam.
Şöyle yanaştırayım bunu da.
Esasında işte bunu mesela bu aldığımız zaman birleştirseydik bir seferde 3 çıtayı bir anda bu tarafa yanaştırırdık.
Tamam.
Yani şey varsa.
He, anladım. Biz bir işi biraz uzattık o zaman.
Evet.
Şimdi şerbet olayını poşetlerle tamam.
Poşette vereceğiz hocam.
Poşetimiz.
Poşetle şerbetimizi de verdik arkadaşlar. Hem yağmayı engelliyor. Yağma olmasını da engelliyor. Böyle daha risksiz oluyor kovan için. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Murat hocamıza da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi, ne demek.
Bu işten samimi sözleri için. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.